Ben bir şey demiyorum abi.
Neden abi?
Sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Ben bir şey demiyorum.
Türk Hava Kurumu'nda yangın söndürme uçağının olmadığı ortaya çıktı. Bu konuda düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ya kardeşim hepsi şikayetçi bunların. Hepsi hele hele bu şu şu yangınlarda var ya, bir tane Türk Hava Kurumu'nun uçakla kullanmadığında yazıklar olsun. Başka bir şey değil, yazıklar olsun. Bunlar hepsi vatan haini.
Allah Allah.
Evet.
Neden yok acaba?
Bilemiyoruz. Biz de soruyoruz vatandaşa. Biz de araştırıyoruz.
E onu sen şeye söyleyeceksin, Erbakan'ın şeye. Tayyip'e. Ta Tayyip'e sor onu sen. Neden uçak yok diye.
Nereden biliyoruz? Ben bilmiyorum mesela öyle bir şeyin ortaya çıktığını. Ben duymadım. Duymadığım için bir yorumda bulunmayı bulunmuyorum.
Neden yoktur mesela? Neden yok?
Yok olduğunu düşünmüyorum.
Sayın Cumhurbaşkanımız da yok olduğunu söyledi.
İşte yoksa ta, olmaması ayıp bir şey ama e, olmadığını düşünmüyorum sadece.
Olmadığını söyledi. Mesela muhalefet de dedi.
Duymadım çünkü.
Mesela uçak yok dedi. Araştırdık yok dedi mesela muhalefet.
Hı hı. Muhalefetin lafına bakarsam yandım zaten.
Vallahi iyi bir durum değil. Türkiye gibi yani biliyorsunuz da ormanları daha çok daha yeni yeni gelişmekte olan o anlamda. Bence çok vahim bir durum ya. Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı bir an önce on üç tane uçaktan satıp onun yerine Türk Hava Kurumu'na orman yangına söndürmek için uçak alması gerekiyor diye düşünüyorum.
Neden böyle olmuş? Anladım.
Ya vurdum duymazlık, başka bir şey değil ya. Öyle değil mi ya? Türkiye'nin her tarafı cayır cayır yanıyor. Türk düşünsenize yani bir yangın söndürme şeyimiz yok. O yok, bu yok. Hiçbir şey hazırlıklı değiliz. Yaz geliyor, yazın her sene aynı şeyler rutin şekilde devam ediyor. Ama ortada bir şey yok. E sahipsiz bir ülke yani. Kim kime dumduma. İşte günü kurtarma politikaları nereye kadar gideceğiz ki? Biz orayı burayı bırakalım, işte dışarıdan gelenlere hala şefkat göstermeye devam edelim yani. Ya bu ülkede yabancı olduk. Başka bir şey demiyorum yani. Çok vahim bir durum. Çok ya üzülüyoruz. Üzülüyoruz ama nasıl yapacağız? Ne yapabilirsin ki vatandaş olarak?
Anladım abi.
Ya düşünsenize yani Cumhurbaşkanı dünya kadar mal varlığı var. Özü, kendi özü hala vatandaştan yok. Kızılay durmadan mesaj gönderiyor. Türk Hava Kurumu mesaj, o mesaj, bu mesaj. on lira atın, on lira atın, on lira atın. Şu vatandaşın on lira herkes. Ya durum ortada biliyorsunuz ya. Bence iyi bir durum değil ya. Çok üzücü bir durum ya.
Çünkü uçak olsa ormanlar yanmayacak. Dolayısıyla rant sağlanmayacak. Ya yok çünkü ya alamıyoruz. Niye alamıyoruz onu da bilmiyorum. Neden almıyoruz? Yani her şeye para buluyor. Kendine bir sürü işte arabalar, sekiz dokuz tane uçak, ormanlar içinde demek ki gerek duymuyorlar. Çevreci değiller. Yalan yani. Hani şimdi koca ormanı yakıyorlar, bin tane ağaç dikiyorlar. Gerisine de inşaat yiyorlar. Doğru mu? Oteller, internette baktığın zaman zaten bunları görebiliyoruz. Yanan ormanların e, sonraki hallerini falan görüyoruz. Önceki halini görüyoruz, sonraki halini. Yani hep otel olmuş, işte villalar, zenginler falan. İşte yalandan üç beş tane ağaç dikiyorlar oraya.
Ya ben şimdi iş- içeriğini bilmiyorum ama birçok kanalda seyrediyoruz.
Evet.
Seyrettiğimize göre eski model uçaklar.
Evet.
Mesela diyorlar ki yedi ton su taşıyabiliyor. Gidip gelene kadar dolması sorun oluyor.
Evet.
Öbür günler otuz ton bilmem daha fazla yetmiş ton, elli ton taşıyor.
Evet.
Şimdi bunlar neden geliştirilmiyor ben onu anlamadım.
Neden yok şimdi?
Tayyip'e sorun annem, bize niye soruyorsun?
Biz vatandaşa soruyoruz abi.
Hayır anneciğim, onu Tayyip'e soracaksın. Sayın Başkanım, uçaklarımız nerede diyeceksin. O sana cevap verir annem. Götürmüştür onu da bir yere. Evet.
bin dokuz yüz yirmi beşte kurulan Türk Hava Kurumu'nda e, yangın söndürme uçaklarının olmadığı ortaya çıktı.
Evet.
Ne diyorsunuz bu konuda?
Abi yalan diyorum. Yalan.
Neden yalan diyorsunuz abi?
Niye olmasın? Devletimiz eski Türkiye değil ki. Şimdi her şeyimiz var.
Evet.
İmalat ediyoruz. Her şeyimiz var.
İmalat, yangın söndürme uçağını imalat ediyor.
Evet. Millet et kuyruğunu, tüp kuyruğunu, S S K'da ilaç kuyruğunu unuttu. Bu millet azmış.
Ama ama uçağın olmadığını Sayın Cumhurbaşkanı söyledi.
Ha, uçak var var. Var var var. Niye yok?
Sayın Cumhurbaşkanı söyledi.
Hayır var var.
Önceden vardı uçaklarımız, şimdi yok oldu nedense. Vardı yani. Vardı evet. Vardı şimdi.
İlkokuldayken biz beş lira on lira o zamanki harçlıklarımızı Türk Hava Kurumu zarflarına koyduk.
Evet ben de hatırlıyorum.
Evet, onlarla uçak da alındı.
Bağış yapıyorduk evet. Bağış yapıyorduk evet.
Türk Hava Kurumu nerede? Kime satıldı?
Evet.
Uçaklar ne oldu? Ve o uçaklar bizim harçlıklarımızla alınan uçaklardı yani.
Türkiye batıyor bugün işte. Batacak galiba. İşte her şey özelleşti, her şey satıldı.
Nasıl özelleşti ama yani?
Her şey yani özel.
Benim ilkokuldayken simit almayıp zarfa koyduğum parayla alınan uçak nerede?
O da o da. Ben de hatırlıyorum.
Uçak olaraktan e, bildiğim üzere Cumhurbaşkanı'nın on üç tane kendine hususi uçağı var. Yani bunların hani atıyorum kendi bir tanesiyle seyahat etse bir ülkeye, ötekinde hani e, hususi koruması kullansa kalan on bir tanesi boş.
Tamam. Evet.
Bunların yıllık bakımı olsun, vergisi olsun, hani vergi vermiyor, alım gücü kaç milyon dolar olduğundan kimse bilmiyor, bahsedilmedi. Kalan on bir tanesi tamamen yatıyor. Üstelik bomboş yakıt masrafı olsun, bakım olsun, yine bunlar bizim vergimizden ödeniyor veya ülkenin ekonomisinden gidiyor. Bunlar satılıp ülkenin işte atıyorum yani insanlarına kullanılabilir veya bu tarz yangınlar için uçak alımı yapılabilir bence.
Evet.
Evet.
Yani e, tabii bu büyük bir eksiklik bir kere her şeyden önce. Yani Türk Hava Kurumu gibi bir kurumun e, bunca toplanan bağışların karşılığında en azından bünyesinde bir yangın söndürme uçağının bulunmaması tabii ki hoş bir şey değil.